En önemli şeylerden birisi bu. Çekme belgeli araba aldıktan sonra muayeneye götürüyorsunuz arabayı. Eğer çekme belgesi ne zaman alınmış, araba muayeneye sokulduktan sonra mı trafikten çıkarılmış yoksa muayeneden geçmeden mi trafikten çekilmiş, bunlar çok önemli detaylar. Arabanın ciddi anlamda cezası birikebiliyor ve bunlar arabayı trafikten çekerken çeken kişiden istenilen şeyler değil. Yani siz arabayı alıyorsunuz, araba artık tamamen sizin. Götürüyorsunuz muayene istasyonuna. Ben başıma gelen şeyi direkt söyleyeyim. Ben arabayı aldım, muayene istasyonundaki görevli işte şey dedi. Araba dedi 2016'da dedi trafikten çekilmiş. O zamandan beri ceza işliyormuş ve muayenesi yokmuş işte trafikten çekildiğinde. Dolayısıyla şu an tam rakam hatırlayamayacağım ama 2400-2500 lira gibi bir para çıktı bana. Bunu ödemeden muayeneye sokamıyorsunuz. Eğer çekme belgeli araba alacaksanız buna kesinlikle dikkat edin, sonra hüsran oluyor. Ben böyle başımdan kaynar sular dökülmüştü yani muayene istasyonunda. O gün gittim geri geldim. Ya çok ciddi kabustu yani, öyle bir param yok. Muayene istasyonuna gittim, korkunç bir para çıktı. İşte zaten çekiciyle gelmişim. Mecbur geri döndüm, muayeneye sokamadım yani mesela. Hani bu en büyük sıkıntımdı başta. Yani bu en önemli noktalardan bir tanesi. Bu ceza muhabbetini iyi araştırın. Araba ne zaman trafikten çekilmiş, muayenesi var mıymış yok muymuş, yani şu an ne kadar cezası var, buna bakmanız lazım. Bayağı iyi paralar çıkabiliyor gerçekten. Çekme belgeli bir arabanın trafiğe nasıl sokulduğunu, o sürecin nasıl işlediğini anlatayım. Öncelikle arabayı çekme belgeli satın aldınız diyelim. Trafiğe sokmak için yapmanız gereken ilk şey zorunlu trafik sigortasını yaptırmak. Yani bu bana mesela çok garip gelmişti. Çünkü trafiğe çıkamayan bir arabaya zorunlu trafik sigortası yapmak nasıl yapılıyor ki falan demiştim yani. Ama önce bunu yaptırmak zorundasınız. Trafik sigortasını yaptırdıktan sonra arabayı çekiciye bindirip muayeneye götürmek zorundasınız. Muayeneden geçerse okey. Kafanız çok rahat eder. Hiç problem çıkmaz. Ama zaten çekme belgeli alıyorsanız muayeneden tek seferde geçecek durumda olması biraz zor. Ama hadi ekstrem durumlar var diyelim. Neyse, muayeneden geçti araba. Muayeneden geçtikten sonra muayeneyi geçtiğini gösteren belgeyi alıp noterliğe gidiyorsunuz. Notere gidip diyorsunuz ki ben bu arabayı trafiğe sokmak istiyorum. Noter ruhsatınızı alıyor ve size yeni bir ruhsat veriyor. Bir de artı olarak plaka talep formu veriyor. Sonra bunları alıp, yani yeni ruhsatınızı ve plaka talep formunuzu alıp şoförler odasına gidiyorsunuz. Şoförler odasında bir plaka basım kısmı var. Oraya gidip plakanızı bastırıyorsunuz. Sadece şey belirtmeniz gerekiyor. Nedir onun adı?
Ben küçük veya büyük plaka istiyorum gibi belirtmeniz gerekiyor. Bu arabanın plakaları küçüktü. İkisi de motosiklet plakası gibiydi yani. Küçük plakaları vardı. Plaka zaten 20 dakikada falan çıkıyor. Ondan sonra zaten hem ruhsatınız yenilenmiş oldu hem plakanızı almış oldunuz. Sonra plakayı getirip arabanıza taktıktan sonra trafiğe rahatça çıkabiliyorsunuz. Süreç böyle işliyor ama benim başıma neler geldi, neler geldi. Of. Ölüm ya. Vallahi çok sıkıntılı işler. Çünkü yani araba eski bir araba, evet. Bu araba da yani yaklaşık bir 15-20 yıldır falan yatan bir araba. Böyle çok yıpranmış, bakımsız falan hani şey bir durumdaydı. Ben ilk arabayı çekiciye bindirdim. Ya bu ciddi anlamda çok çileli bir iş. Yani çekme belgeli araba alıyorsanız bunları göze almak zorundasınız yani. Genelde eski arabalar oluyor zaten. Çekme belgeli. Yeni bir araç görmedim yani. Hep eski araba. Dolayısıyla bozuk, ıvır zıvır yapılması gereken şeyleri de oluyor. Ve mecburen bunları yaptırmadan da çıkamıyorsunuz. Muayeneye geçemiyorsunuz daha doğrusu. Ben götürdüm. Zaten bir genel böyle kontrolden geçmişti. İşte ön takım yapılmıştı falan filan, ıvır zıvır. Birazcık kendine gelmişti araba. Sonradan götürdüm muayeneye, 9 tane ağır kusurum çıktı. Ağır kusurlar çok, yani o kadar ağır kusur daha önce görmemiştim. Ya toplamda da zaten 14-15 tane falan kusur çıktı. 9'u ağırdı işte. 3 tanesi şeydi, arabanın alt tabanıyla alakalı çatlak ve çürük olan kısımlar vardı. 3 tanesi öyleydi. 4 tane falan da şeyden, 4 ya da 5 tane falan frenden kusur çıktı. İşte ya her şeyi ayrı ayrı yazdıkları için işte sol ön fren hortumu hasarlı, sağ ön fren hortumu hasarlı falan gibi işte ayrı ayrı kusur var. Direkt fren hortumları hasarlıya bir tek bir kusur yok yani. Hani böyle böyle ayrı ayrı yazdığı için kusur sayısı çok arttı. 4 ya da 5 tane falan, 4 tane frenden kusurum vardı. Bir tane arka sinyalimin bir tanesi yanmıyordu. Bunun şey 4, yani iki bir tarafta iki bir tarafta var. Sinyal lambası arka tarafta. Sağ tarafın iç kısmındaki yanmıyormuş falan, oradan kaldım. En şaşırdığım ağır kusurum da o birazcık muayeneyi yapan elemanın suçuydu ama arka kapıları açamamış. Yani dilini çekiyorsun. Biraz sert açılıyor ama açılıyor yani. İçeriden veya dışarıdan bir şekilde rahat açılıyordu. Açamamış. Ona da ağır kusur yazmışlar. Kapılar açılmıyor falan gibi. Ona çok şaşırmıştım ama zaten bir sürü kusur olduğu için takılmadım. Hafif kusurlar da işte far ayarı falan, işte şeye bile kusurdu ya. Sileceğin süpürgeleri yıpranmış falan diye bile kusur vardı yani.
Dolayısıyla <clears throat> bunların hepsi bir anda böyle içime oturdu. Mecbur işte çekiciyle geri geldik zaten. Sonra işte bir süre sonra yeniden tamirciye götürmek zorunda kaldım. Tamirciye götürdükten sonra tamircide de şey yok. Yani bu sefer mekanik bir arızası yok. Frenci bulmak çok ciddi çileydi. Belki sadece bir ay frenci bulmak ve onu beklemekle geçti vaktim. Yani en büyük problemim galiba frendi. İlk kaportasını yaptırdım. Kaporta diyorum, alt tabanını yaptırdım. Alt tabanı yani en kısa sürede hallolan oldu herhalde. İlk onu yaptırdım. Bir hafta falan sürdü. Bir haftada bir şey kalmadı. Sonradan ne denir onun adı? İşte frenine gireceğiz. Sıkıntı yani. Bayağı ciddi uğraştım. Ya usta bulmak sıkıntı olduğu için soruşturdum falan. Bir tane arkadaş dedi ki benim işte babamın, amcamın bir şeyi orada dedi ustaymış dedi. O dedi bakarız ederiz demiş. Ya şöyle frenci çok ama yani bu eski araba olduğu için kimse yanaşmıyor yani, istemiyorlar bakmayı falan. Birazcık öyle bir sıkıntım, handikapım vardı benim. Ya ama bu problem var ya, of yani. İlk mesela o arkadaşın müsait olmasını bekliyorum. Daha doğrusu ikimizin müsait zamanlarımızın kesişmesini bekledim. Ciddi belki 2 hafta falan. O olmadı. Dedim artık kendim gidip şey yapayım yani. Hani sanayiye gittim. Benim de daha önceden tanıdığım ustalar falan filan vardı. Ya bu şey olarak farklı bir klasmana giriyor. Bu çok eski bir araba olduğu için. Ya ben de vermek istemiyorum öyle her şey yapana. Birazcık hani tanıdık şeylerden yürümeye çalışıyorum. Ya var mesela benim şu an motorcu mekaniğe bakan ustam. Ya diyor ki bizim diyor var diyor ama şeyde işte Göztepe'de. Ben lan Göztepe'ye nasıl götüreyim arabayı? Hani sürekli çekiciye bindirmek zaten ciddi bir para ve ben yani sürekli ona para verecek şeyde değilim yani. Daha yaptıracak durumu zor toparlıyorum yani arabanın. Ciddi problem. Uzağa bir yere gidemiyorum arabayı süremediğim için. Sonra mecbur burada gittim işte bir şey buldum frenci. O da dedi ki benim babam dedi anlar bu işlerden. Hani tam onu dedi onun kalemi. O da böyle yaşlı şey bir ustaydı. Bir şekilde ayarladık. Tamam dedi işte şu gün getir. O gün oluyor arıyorum gitmeden getireyim mi bugün arabayı falan. İşte şey diyor tam ben aradığımda diyor ki ya diyor babam diyor bugün burada değil diyor. İşte 2 gün sonra gelecek diyor. Öyle yapsak olur mu falan. Tamam dedim eyvallah. Sonra benim birkaç gün böyle müsait vaktim olmadı o dediği şey. Bir hafta böyle yandı. Sonra bir güne sözleştik. Tamam dedi o gün getir. O gün yine arıyorum. Dedi ki bizim dedi bilmem kim ölmüş dedi. Babam dedi onun cenazesine gitti dedi. Burada değil dedi. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Hayda. Yine patladık.
Sonra mecbur onu bekledim. Bir hafta da öyle geçti. Bir hafta sonra bir daha aradım. Dedi ki bu sefer bilmem, <laughs> yemin ediyorum bak vallahi sıfır şaka. Dedi ki bu sefer dedi bilmem başka bir akrabamız bir şeyimiz öldü dedi. Babam dedi bu sefer onun cenazesine gitti. Usta diyor ki <laughs> bunlar diyor toplu ölse ben diyor hani en çok diyor şeyi sıkıntıyı ben çekiyorum. Yani babam diyor gelmiyor bir türlü diyor. Lan diyor toplu ölseler diyor. Hani gitse diyor bir hafta diyor kalsın gelsin diyor. Lan geliyor diyor bir gün sonra yine diyor başka biri ölüyor ona gidiyor falan. Böyle salak bir muhabbet yaşadık. Dedim tamam abi problem değil ya. Hani sana diyor böyle yalan söylüyormuşum gibi oldu falan. Diyorum yok eyvallah yani sıkıntı değil falan. Mecbur böyle bekledik bekledik bayağı uzadı. En son artık yani 3 kere falan böyle erteliye erteliye vakit olarak da 2-3 hafta geçti yani gerçekten toplam şeyde. Sonunda şeyi yaptık. Freni götürdüm yaptı işte. O da bir gün bile sürmedi yani yarım günde falan halletti zaten. Aldık oradan. Sonra işte sinyali elektrikçiye götürdüm. Arkadaş her şey dert ya. Elektrikçiye götürdüm. Artık muayene şeyi alacağım yani neredeyse. Bir tek kapılar kalmıştı. Kapıyı da alt tabanını yapan kaportacı bir abi var. O sağ olsun halletti yani. Biraz sıkıntılı işte böyle zor açılıyordu, kapanıyordu falan. Şu an daha rahat açılıp kapanıyor kapılar. Mecbur işte sinyali yaptıracağım artık en son o kaldı. Elektrikçiye götürdüm. Dedim işte abi böyle böyle bunun dedim. Ya iki lambası var iki tarafta da. Bir tanesi yanıp sönüyor. Bir tanesini sadece bir yanıyor sönüyor. Biri sönmüyor. İkisinin de yani iki tarafta da iki lambanın da aynı şekilde yanıp sönmesi lazım mı anlatmaya çalışıyorum adama. Adam diyor ki ikisi yanıp sönmez. Ya abi böyle diyorum. Yani Amerikan arabalarında böyleymiş diyorum. Adam diyor ki yok yanlış diyor falan. Hani öyle olmaması lazım. Ya arkadaş sana ne yani, sen <laughs> paranı al böyle yap ya, bunu istiyorum ya. Anlatamıyorum ya adama. Kabul ettiremedim falan işte. 10-15 dakika onunla kavga ettik. Diyorum ki bak sol böyle yanıyor. Sağın da böyle yanmasını istiyorum diyorum. Diyor ki sol yanlıştır. Sol yanlış diyor. Onu düzeltelim diyor falan. Böyle aptal aptal mecburen uğraşmak zorunda kalıyoruz birazcık. Böyle sıkıntılı işler oldu. Neyse sonunda yarım saatlik kavgalar, atışmalar sonucunda en son istediğim gibi yaptı. Onun şeyinden kurtulduk. Her şeyi hallettim yani hani sonuç olarak listede kusur gibi çıkan. Sonra muayene şeyimi aldım. Götürdüm. Yani o kadar stresli şey bir iş ki sonunda çok şükür. Yani ben şeye de giremedim. Bir de böyle bir şey handikapım vardı.
Ben yılbaşından önce götürmüştüm arabayı. O zaman götürdüğümde ya parayı hatırlamıyorum ama işte geçmedi. Tekrar muayenesine gireceğim. Tekrar muayenesinde şey bir durum var. Ne denir onun adı? <clears throat> Bir ay içerisinde yeniden götürmeniz lazım işte. Hani ilk muayeneye girdikten tam bir ay sonrasına kadar hakkınız var. O süre zarfında yeniden götürürseniz para vermiyorsunuz. Yeniden muayeneye girebiliyor ve sadece o kusur çıkan şeylere bakıyorlar. Ben ona yetişemedim. Çok aşırı uzun sürdü yani zaten yapma sürecim. Ben de baktım yetişemeyeceğim. Ben de saldım yani. Hani o kadar sıkıştırmanın anlamı yok diye düşündüm. Sonra yılbaşını geçti. Hem muayeneye zam gelmiş hem gecikme parası verdim falan, birazcık para arttı. Dolayısıyla öyle bir şeyle uğraştık. Mevzular böyle. Birazcık da yola çıkalım, orada konuşalım. Bir de böyle denemek istiyorum. Kamera inşallah iyi görünüyordur çünkü ilk defa böyle bir şey deniyorum. Nasıl şeyler çıkacak hiçbir fikrim yok. Şimdi de bir kargo yollayacağım. Oraya doğru gidiyorum. Böyle bir şey deneyelim istedim.
Selam. Nereye?
Aleykümselam. Annemin kargosu var ya, onu vermeye gidiyorum.
Aa, sakın.
Camı aç da biraz içeri hava girsin ya.
Sen niye açmıyorsun?
Uzanamıyorum oğlum oraya. Kemer takmışım, nasıl açayım? Tamam.
Benzin göstergesi ne alemde?
Yok ya, o hep orada da o değişmiyor ya. Bence bozuk o. Burada kamerayı deniyorum şu anda. Fark ettiysen kafamda GoPro var. Acaba iyi gözüküyor mu gözükmüyor mu ondan emin olamıyorum.
Camını mı sildin?
Şey sildim mi?
Camı tozlu.
Ha evet, bayağı tozlu ya.